Urla'ya geldik. Hep destek, tam destek. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Mochi mochi. Evet arkadaşlar, İzmir vlogumuzun part 2'sindeyiz. Nereye geldik? Urla'ya geldik. Urla'dayız. İlk rotamız neresi olacak biliyor musunuz? Tabii ki de Sanat Sokağı. Çok merak ediyorum. Bu arada bir İzmirli olarak tabii ki de hayatım Urla'da geçti. Çocukluğum Urla'da geçti. Yazlığımız vardı. Ve inanılmaz gelişmiş. Neler neler olmuş. Çok merak ediyorum. Görmedim. Giden falan oluyordu, bahsediyordu. Bir sürü yer açıldı. Çok güzel oldu. Şöyle oldu, böyle oldu. Nihayet gelebildim. Gezeceğim şimdi. Çok merak ediyorum. Bir sürü mekan açılmış. Neyse o zaman turumuza başlayalım. Belki biraz da bir şeyler yeriz. Haydi başlayalım. Ve Sanat Sokağı'ndayız. Burayı hiç gezmemiştim bir İzmirli olarak. Çünkü daha önce böyle bir yer yoktu. Vardı ama böyle daha küçük çaplı bir şeydi. Şimdi bayağı bir gelişmiş gördüğünüz üzere. Şimdi hep beraber gezmeye başlayalım. Urla'nın en güzel kafelerinden biri Lebun'dayız. Burada ayrıca şey de varmış. Hem kafe gördüğünüz gibi. Şöyle çevirelim istersen bir kamerayı görelim. Aynı zamanda Lebun Home'u varmış. Satış da oluyor. Bakın bunların hepsi ürün arkadaşlar. İnanılmaz güzeller. Dilek sabunu.
Arkadaşlar burası bildiğiniz Alaçatı olmuş. Alaçatı çarşı. Çarşı mı deniyordu oraya? Resmen orası. Yani gerçekten böyle bir şey yok da inanılmaz gelişmiş. Bir sürü mekan açılmış ve inanılmaz güzel mekanlar bu arada. Vallahi geziyoruz. Ay nereye otursak bilemedik. Her yer o kadar güzel ki. Ya bir dondurmacı görmüştüm. Bir onu arayacağım. Dondurma yemek istiyorum hunharca. Urla'da el sanatları çarşısı varmış. Bir de orayı gezelim dedik. Haydi gezelim. Ben bir İzmirli olarak Urla'yı bu kadar kalabalık, bu kadar yoğun ve bu kadar gelişmiş hiç görmemiştim arkadaşlar. Gerçekten ilginç geldi. Güzel, keyifli olmuş ama böyle biraz işte yani insan bazen kalabalıktan <laughs> sıkılıyor açıkçası. Yani Urla'yı hiç böyle beklemiyordum. Ama güzel, keyifli. Mekanlar çok güzel, harika yerler açılmış. Oldukça gezilesi yerler. Çok da turistik olmuş. Bravo. Gelişmiş Urla. Çünkü zaten sanırım İstanbul'dan en çok göç alıyor Urla. O yüzden herkes buraya geliyor. Gelirsiniz tabii. <laughs> Çünkü güzel. Haydi. Az önce söylemiştim, Urla'nın el işi pazarındayız. Sanırım bu pazarın yeri değişmiş değil mi? Nevay ablanın yanındayız.
Evet.
Biraz o anlatsın isterseniz.
Evet, evet, evet. Biz Sanat Sokağı'ndaydık. Belediye buraya bize ayrıca bir yer yaptı. Tabii ki güzel, ferah bir yer ama bizim isteğimiz belediyeden de burada eski müşterilerimizden de gerektiği gibi yapıyoruz ama sizlerin <laughs> reklamı da bize iyi gelecek. Urla Dere Boyu Yeni Sanat Sokağı diye konumlandırıldı burası. Ferah ferah, burada çok rahat el emeklerini, 35 tane kioskumuz var burada.
Aa, süper.
Orada ne o? Seramik sanatçımız var burada. Ben ahşap yapıyorum, kumaş boyama yapıyorum, punch yapıyorum, boyama yapıyorum.
Ay çok güzel görünüyor hepsi de ama. Ne güzel.
Şeyler var, çantalar var. Sipariş üzerine de çalışıyoruz. İstediğiniz kadar ne istiyorsanız Yapıp adresinize de yolluyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Böyle geçerken gördünüz.
Ay ne güzel oldu.
Kadın emeğini değerlendirmek adına da güzel. Kadın girişimciliği. Sizden de o yüzden destek, bir kadın olarak destek görmek de ayrıca güzel. Çok teşekkür ediyoruz.
Hep destek, tam destek.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ediyoruz Eve ablacığım.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol. Aa, arkadaşlar Çağla Badem çıkmış. Urla'da harika bir gazozcu buldum. Oley oley. Çeşit çeşit gazozlar var. Çok merak ediyorum. Hadi içeri girelim. Evet geldik. Bakın bu armutlu Eray'ınki. Ben petibörle çok seviyorum. Adada petibörle denemiştim. Burada da merak ettim. Portakal, bisküvi ve elma. Ve az önce içtim. Tekrar içeceğim. Böyle hepsinin tadı geliyor. O kadar güzel ki. Hem portakal hem bisküvi hem elma. Hepsi çok iyi. Gerçekten bayıldım. Bu da ablamınki damla sakızı. Hemen tadına bakıyorum. Ay çok güzel, bayıldım. Hepsini böyle buram buram alıyorsun. Şuna bakmadım, buna da bakıyorum. Armut buram buram armut. Ay hepsi bu kadar mı güzel olur ya? Buraya gelirseniz buraya muhakkak gelin. Gazozlar böyle hepsinden misler gibi lezzetlerini alıyorsunuz. Bütün aromalarını alıyorsunuz yani, onu fark ettim. Çok güzel. Ve yanında mochi mochi neydi bunun adı?
Yukimochi.
Yukimochi aldım. Bu bal kabaklı cheesecake'li bir şeymiş. Hemen deniyorum. Bir şey söyleyeceğim, dünya gereksiz. Dünya gereksizi. Şunlar da satılıyor ya. Hiçbir yerde yok bu arada. Sadece gazozlarda böyle şeylere denk geliyorum. İnanılmaz güzel. Delireceğim. Portakal ve bisküvi elma aromasını buram buram alıyorsun ve en sevdiğim birleşim.
Profiterol yemeye geldik. Neredeyiz arkadaşlar? Remzi Usta'dayız. Ve ne zaman? 1944'ten beri. Baksanıza şunun güzelliğine, çok güzel görünüyor. Yiyeyim mi? Yiyorum. <laughs> Arkadaşlar Urla var ya, of diyorum. Fena olmuş. Mükemmel. O kadar güzel ki. Şu ne hamuru deniyordu buna?
Pateşu.
Pataşu hamuru falan böyle yumuşacık, ağızda dağılıyor. Çikolatası, içindeki o beyaz kreması
Beyaz kreması
falan mükemmel. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok başarılı. Çünkü profiterol her yerde güzel olmuyor bu arada. Gerçekten iyi yapıldığı zaman mükemmel ötesi oluyor. Ben buna bayıldım. O zaman ben bunu yerken diğer durakta görüşelim arkadaşlar. Urla'nın doğal dondurma dükkanına geldik. Malgaca değil mi? Malgaca dondurması burada çok meşhurmuş. Hemen geldik. Bakınız nasıl bir sıra var. Hala sıra gelmedi ama o malgaca dondurmasını yiyeceğim.
Malgaca. Şimdi size Malgaca'nın isminin nereden geldiğini anlatacağım. Burada sıra bekleyen, aslında burası ilk zamanlarda Urla dondurmacısıymış. Zaman içerisinde bu kadar sıra bekleyen insanları gördükçe sahibi demiş ki bu insanların burada beklemesi ne kadar malca. Bunu derken bir an dili sürçmüş, demiş ki malgaca.
Sonra bu dondurma bekliyorlar diye burada Malgaca olmuş adı. O yüzden burada beklemek çok malgaca.
<laughs> Arkadaşlar ben dondurmamı tahinli susamlı alacağım. Bir de Belçika çikolatalı olacak. Çok heyecanlıyım. Vegan seçenekleri de varmış. Kavun fesleğen parantez içinde veganlı yazıyor. <laughs> Teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyor. Bu arada şekersiz seçenekleri de var. Mesela ben Belçika çikolatası tercih ettim. Üzerindeki de şekersiz fıstık. Fıstıklı. Fındıklı mıydı? Fıstıklı. Şekersiz, fıstıklı ve pekmezliymiş şu. Çok merak ediyorum. Tadına hemen bakacağım. Değişik. <laughs> Şekersiz olduğu çok fark ediliyor bu arada. Ama güzel bir alternatif bence. Belçika çikolatasını da bakmak istiyorum. Burnuma sürüldü. Güzel. Evet, Urla vlogumun sonuna geldik arkadaşlar. Beni takip edip vlogumu <laughs> beğenip <laughs> abone olmayı unutmayın. Güzel bir gün oldu. Urla'ya bence gelin. Yani İzmir'e gelirseniz muhakkak uğrayın. Sanat Sokağı gerçekten inanılmaz olmuş. Çok güzel mekanlar var. Ve ne ararsanız var. Çiğ böreği, profiterol, dondurma, işte köfteler mi dersiniz, çeşit çeşit gazozlar mı dersiniz, ne ararsanız var. İnanılmaz gelişmiş ve inanılmaz güzel olmuş. Videomun sonuna geldim. O yüzden küçük bir şey isteyeceğim. Abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.